Sadi Özdemir, dört Haziran iki bin yirmi beş, ekonomim nokta com. Yazı başlığı: Nüfus yavaşlarken konut sahipliği neden düşüyor? Bu ülkede nüfus artış hızı yavaşlıyorsa ve bu nedenle devletin tepesinde alarm verildiyse konut sahipliği oranı neden düşüyor? Bu çelişkinin içinden konutlar pahalandığı için konut sahipliği düşüyor diyerek çıkmak kolay ama gerçek başka. Evet, iki bin on üç yılında yüzde altmış virgül yedi olan konut sahipliği oranımız, iki bin yirmi dört sonunda yüzde elli beş virgül sekize geriledi. Ne kiracı ne ev sahibi oranı, yüzde ona yakın olduğu için kirada oturmayanların oranı iki bin on üçte yüzde yetmiş, şimdilerde yüzde altmış altıya yakın görünüyor olsa da, biz daha çok vatandaşımızın kendi evinde oturuyor olmasını gönülden istiyoruz. Siz sevgili dinleyicilerimizi biraz rakamlara boğabilirim ama meseleyi başka türlü anlatmak da mümkün değil. Öncelikle toplam nüfusumuz seksen altı milyonu geçti. Bu nüfusumuz da iki bin yirmi dört sonu itibariyle yirmi altı milyon beş yüz doksan dokuz bin iki yüz altmış bir konutta yaşıyor ve toplam konut sayımız, hane sayımızdaki artış hızı kadar artmıyor. Türkiye'de tek kişilik hane halkı sayısı çok hızlı yükseliyor. Ülkemizde yalnız yaşayanların sayısı iki bin on beşte üç milyon yüz on üç bin dört yüz doksan altı iken, iki bin yirmi dörtte beş milyon üç yüz yirmi bir bin beş yüz kırka yükseldi. Yalnızların yaşamaya başladığı konut sayısında on yıllık artış oranı yüzde yetmiş bir oldu. En çok yalnızın yaşadığı yerler ise konut ihtiyacının en fazla olduğu büyük şehirler. iki bin yirmi dört sonu itibariyle yaşamını yalnız sürdürenlerin dokuz yüz kırk üç bin üç yüz altmış üçü İstanbul'da, üç yüz seksen dört bin iki yüz biri Ankara'da, üç yüz altmış üç bin yüz onu İzmir'de, yüz doksan yedi bin dokuz yüz yirmi üçü Antalya'da ve yüz seksen dört bin beş yüz elli dokuzu da Bursa'da ikamet ediyor. Sonraki illerimiz Adana, Mersin, Balıkesir, Konya ve Kocaeli ki, bu on ilin yalnızları ülkemizdeki yalnızların yarısından fazlasını oluşturuyor. Denilebilir ki tamam yalnızların sayısı artıyorsa o kadar konut üretilsin. Ama bunu söylemek kolay olsa da son iki yıldır ülkemizdeki konut üretiminin çok büyük bölümü altı Şubat iki bin yirmi üç depremlerinde yıkılan illerimizdeki depremzedeler için yapılıyor. Onları devletimiz parasını ödeyerek taahhüt yöntemiyle yaptırıyor. Büyük şehirlerdeki normal piyasa koşullarında konut üretimi ise son derece zayıf. Bunun temel sebebi konut fiyatlarının geriye doğru beş yıllık bir dönemde çok hızlı yükselmiş olması, konut kredilerinde miktar kısıtlamaları ve yüksek faiz sorununun uygulanan ekonomi programı gereği devam etmesi. Bu nedenle iki bin yirmi dörtte satılmış bir virgül beş milyona yakın konutun sadece üçte biri yeni konut olabildi. Oysa aynı yıl ülke genelinde evlenen çift sayısı beş yüz altmış sekiz bin üç yüz doksan beş, boşanan çift sayısı da yüz seksen yedi bin üç yüz kırk üç oldu. Sadece bu iki rakam bile yedi yüz elli bin yeni konut ihtiyacına karşılık geliyor.
Bunun daha yavaşlasa da artan nüfus etkisi, özellikle üniversite öğrencileri meselesi, yabancısı, kentsel dönüşüme evini verip kiraya çıkmak zorunda kalanı var. Yani arz etkisinin konut fiyatlarını alıcı lehine olumlu etkilemesi için, her bir yılda depremzedeler için üretilen konutlar hariç bir milyona yakın yeni konut gerekli. Mümkün mü? Önümüzdeki birkaç yıl için kredi miktarları ve faizler nedeniyle mümkün görünmüyor. Konut, gelişen ve gelişmiş her ülkede sadece uzun vadeli, uygun faizli kredilerle satılabilir, satın alınabilir. Bu şartlar olmayınca yeni konut satılamaz, satılamayan hiçbir malda yeteri kadar üretilmez. Sektör umudunu kesti ve sustu. İnşaat ve konut sektörü uzun süre konut üretimi ve satışındaki zorlu koşulların giderek ülkede bir barınma krizine yol açacağını söyledi. Bu yazıda benim tekrarladığım rakamları defalarca kamuoyuna aktarmak istediler. Ancak bu söyleme, en çok da konut fiyatlarında ve kiralardaki yükselişten şikayet eden kitleler tepki gösterdi. İnşaat sektörünün sivil toplum örgütleri de sessizliğe büründü, üyeleri projelerini küçülttü, çoğu ruhsatını bile aldıkları projelere başlamaktan vazgeçti. Medya ise bu konularda kanaat önderi olarak emlakçıları ekranlara taşımayı sürdürüyor. Oysa sektörün önemli bileşeni olsalar da emlakçılar sadece komisyoncu tüccardır. Linç edilmiş inşaat sektörü ise sanayici kadar değerli üreticidir. Yapı ruhsatlarındaki çift haneli küçülme devam ederse ne olur? iki bin yirmi beş ilk çeyreğinde, geçen yılın aynı dönemine göre belediyeler tarafından yapı ruhsatı verilen bina sayısı yüzde yirmi bir virgül üç, daire sayısı yüzde on sekiz virgül yedi ve yüzölçümü de yüzde yirmi dört virgül yedi azaldı. Daha da vahimini hatırlatalım. Geriye doğru yani iki bin yirmi dördün üçüncü, ikinci ve birinci çeyreklerinde de aynı rakamlar hep çift haneli küçülmüştü. Yapı ruhsatı bildiğimiz inşaat ruhsatıdır. Bir de işin tamamlanmış tarafını ifade eden yapı kullanma izin belgesi verileri var. Burada da bir önceki yılın aynı çeyreğine göre iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde çok sert daralmalar dikkati çekiyor. Belediyeler tarafından yapı kullanma izin belgesi verilen bina sayısı ilk çeyrekte yüzde yirmi sekiz, daire sayısı yüzde yirmi beş virgül sekiz ve yüzölçümü yüzde otuz bir azaldı. Vatandaş, bürokrat ve siyasetçilerimiz, yapı ruhsatlarında ve yapı kullanma belgelerinde yaşanan bu büyük çöküş durmadıkça, yeni konut üretimi, arzı, hızla artmadıkça huzur bulamayacak desek yanlış olmaz. Sadi Özdemir'in, Nüfus Yavaşlarken, KONUT Sahipliği Neden Düşüyor yazısının seslendirmesini dinlediniz. Lütfen abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.